Normalde içerisindeki yanmayı görebilelim diye. Ama tabii biz karanlık ortamda izleyin hocam. Biz karanlık ortamda yapamayacağımız için burada oldukça fazla maddeyle
Rengi çok güzel değil mi?
Şimdi yaktıktan sonraki rengi daha güzel olacak.
Ona öyle bir fotoğraf
Begüm Hoca rengini sevdi ya.
Rengi çok güzel.
Rengi çok güzel ama.
Oralet gibi.
Hocam içebilir miyiz?
Biraz sıcak suyla karıştırıp içsek bir şey olur mu?
Hadi bismillah. Çakmak, çakmak lazım mı?
Hocam
Var.
Bir tane daha olsaydı.
Bu patlamayacak arkadaşlar.
Geç, geç şuraya geç.
Ne olacak peki hocam?
Bir tane daha varsa ben de.
Hayda.
Patlıyor.
Oba.
Engin saçmalama.
Tam bir yanar. Evet, yanardağ mantığında ne var zaten? İçerisindeki lavlar ve lavlarla birlikte tüflerin etrafa saçılması var. Burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar yanardağ patladığında reaksiyon bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Tamam mı?
Ben niye koku gelmedi?
Ne?
Hocam göremiyorum.
Hocam. Bu, bu arada daha çok güzel görünüyor böyle olunca.
Hocam ellesek ne olur buna?
Evet.
Hocam ellesek ne olur?
Niye elliyorsun oğlum?
Hayır ya mesela elledi.
Hocam bu faaliyet çok meraklı hocam.
Ben tekrar eline sağlık ya.
Evet Mert, bu projeden bir yüz versinler sana.
Adam
Mersi.
Ben yaptım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yanardağ da aynen bu şekilde. Belki hocam reaksiyonu çok uzun süren yanardağlar var değil mi? Yani çok uzun zaman dilimlerinde patlama gerçekleşebiliyor.
Ha işte o.
Hocam içine az bir şey koydunuz, daha niye devam ediyor? Patlar top oynayak
Efendim?
İçine az bir şey koymadın.
işte ya.
İçine mi? Evet tabii koyduğumuzun en az bir beş altı katı kadar tüf çıkacak.
Ha.
Efendim? Geçen sene size laboratuvarda göstermiştim.
Patlamayacak mı?
He?
Niye?
O patlamaz.
Evet burada
Hani ocak içine bir şey atmak gerekmiyor mu böyle?
evet tüplerimiz bu kadar.
Bitti hocam.
Ay ay.
Bakın arkadaşlar.
Ben geçen sene bunu